Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda birçok blok zincir ağında bulunan testnet'e katılacağız. Bunlardan birincisi Solana ağında olan HydraSwap. Diğeri Vee Finance. Bunu Kava ağında katılacağız. Ee, sonra Yeti Finance. Bunun, e, bunun önceden bir videosunu hazırlamıştım. Bunda da seviye üçü aktifleşti ve leverage kaldıraçlı borçlanma yapabiliyoruz. Bunları nasıl yapabileceğimizi anlatacağım ve son olarak Aurora dediğim Bluefit. Buradan ilk olarak faucet'i kullanarak deneme tokenları almanız gerekiyor. Aldıktan sonra e, ilk olarak buradan e, stake etmeniz gerekiyor. Look more B T T butonuna basarak stake edebilirsiniz. Sonrasında burada biriken tokenları claim ederek testnet'te işlem yapmış olabilirsiniz. Burada ne kadarlık deposit e, yapacağınızı da belirleyebilirsiniz. Sonrasında burada yaptığınızı withdraw butonuyla da geri çekimi yapabilirsiniz. Burada birçok testnetten bahsetmek istediğim için bu videoda testnetleri kısa kısa geçiyorum, kusura bakmayın. Şimdi bahsetmek istediğim diğer Aurora ağında, bu da Foxdomains olarak geçiyor. Daha aktifleşmedi ama takibimi aldım. Ee, şuradan e, Twitter'a girerek takip edebilirsiniz. Şu şekilde paylaşımları var. Şimdi Aurora ağından Yeti Finance'e geçiyorum. Yeti Finance'in sanırım yirmi dokuzunda mainnet'e geçişi olacak. Mainnet'e geçmeden önce versiyon üçünü denememiz e, gerekiyor. Burada Avalanche ağında işlem yapmak için e, buradan Avalanche e, çeşmesini kullanabilirsiniz test tokenları için. Sonrasında burada mint butonuna basarak şuradaki test tokenlarını talep edebilirsiniz. Buradaki tüm fonksiyonları deniyor olacağız. Şunlar gerçekleşsin. Biz şuraya bakalım. Yeti token değildi. Şu olması lazım. En landing page and domain. One click leverage and deleverage on testnet. Site optimization, yani versiyon üçe geçtiklerinden bahsediyorlar. Şurada yeterince token almışımdır muhtemelen. Şimdi bunun için ilk olarak dashboard sayfasına geliyorum. Buradan sonra borrow alanına tıklıyorum. Önceden sadece normal alanı vardı. Şimdi leverage alanı eklendi. Buradan add collateral alanından Ethereum'u seçiyorum ve leverage olarak da şu şekilde seçiyorum. Ve max butonuna basıyorum. Sonra save butonuna bastığımda ve şuradan e, bin olacak şekilde bir e, borç almayı deniyorum. İlk olarak Approve butonuna basarak onay veriyorum. İşlemin gerçekleşmesini bekliyorum. Sonra Confirm butonuna veriyorum. E, şu şekilde bir hatayı sıklıkla alabilirsiniz. Bu hatayı aldığınızda buradaki e, swap toleransı yükseltmeniz gerekiyor.
Örnek olarak e, şuradan yirmi dediğimde tekrar save butonuna bastığımda tekrar e, confirm butonuna basıyorum. Onayla butonuna bastığımda işlemin onaylandığını görüyoruz ve işlemim onaylandı. Şimdi buradan pool sekmesine gelip e, elimdeki tüm Y U S D'leri deposit ediyorum. Sonra buradan kazandığım yetileri buradan View Rewards butonundan claim butonuna basarak claim ediyoruz. Önceki videoda olduğu gibi. Dilersek burada da stake edebiliriz. Diğer tokenlar için de bu şekilde leverage, deleverage alanlarını kullanabilirsiniz. Son iki testnet'e geçiyorum. Bunlardan birincisi Vee Finance. Buradan MetaMask'ı seçip sonrasında buradan Kava Mainnet'i seçmemiz gerekiyor. Cüzdanımı bağladım. Buradan Kava Nest Testnet'i seçtiğinizde zaten ve cüzdanınıza ekleme isteğinde bulun, bulun, bulunuyorsunuz ve oradan direkt onayladığınızda ekleyebiliyorsunuz. Burada faucet nokta kava nokta i o sitesinden de testnet tokenlarını alabilirsiniz. Burada Kava borç verebilirsiniz. Şuradan yaptığımızda supply butonuna basıp buradan da onayla butonuna bastığınızda borç verebilirsiniz. Buradaki vault, market, stake gibi fonksiyonları da kullanarak tüm işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bu da withdraw butonuna da buraya borç verdiğiniz bütün tokenları geri alabilirsiniz. Şimdi burada stake alanına gelip buradan artı butonuna bastığınızda cüzdanınızda varsa bunları stake edebilirsiniz. Vault sekmesine geldiğimizde de e, burada da ilk olarak kazandığımız V tokenları claim edelim. Biraz bekledikten sonra buraya V tokenlar gelecektir. İşlem gerçekleşiyor. İşlemler kısa süre içinde gerçekleşiyor burada. Ve sonra claim ettikten sonra go to vault alanına tıklayıp buradan release edebilirsiniz belli bir süre. Ben burada doksan gün boyunca release etmiştim sanırım. Sonrasında da market ya da stake alanlarından da işlem yapabilirsiniz. E şimdi bu videoda bahsedeceğim son testnet HydraSwap. Bunun için Phantom cüzdana ihtiyacımız var. İlk olarak buradan şuradan Change Network alanına gelip şuradan DevNet alanını seçmeniz gerekiyor. Şuradaki cüzdanı kopyaladıktan sonra Sol Faucet'ten adresinizi yapıştırıp DevNet butonuna basarak cüzdanınıza test tokenları talep edebilirsiniz. Burada swap edeceğimiz üç fonksiyon var. Bunlardan birincisi H Y S D. Örneğin burada sıfır nokta bir Solana'yı swap ettiğimizde şu kadar miktar karşımıza çıkıyor. İşlem gerçekleşti. Sonra burada likidite ekleyebiliyoruz. Şurada fazla bir seçenek yok zaten. Supply butonuna basıp tekrar Approve butonuna bastığımızda işlem gerçekleşiyor. Bakın burada hata aldım. Eğer herhangi bir hata alırsanız bunu bildirebilirsiniz Telegram gruplarına. Burada L P Farming de aynı şekilde burada stake edip işlem yapabilirsiniz. Hatta şurada bunun testnet'in nasıl yapıldığını anlattığı bir içerik var. Bunu da açıklama kısmına paylaşıyorum. Burada Nasıl devnet'e geçileceğini, burada nasıl token talep edileceğini görüyoruz. Burada şurada H Y S D token ve U S D T testnet için bu formu doldurursanız oradan size token'ı gönderecekler ve onlarla da işlem yapabilirsiniz. Muhtemelen burada benim büyük miktarlarda işlem yaptığımdan dolayı hata veriyor. Bir daha denemek istiyorum. Bakın yine hata verdi. Da şuradan Solana yapıp şurayı U S D T yapıp şuradan nokta sıfır nokta beş, şuradan swap'ten yapacaktım. Da birlik yapalım. Burada gerçekleşti. Şimdi likidite ekleyelim. Şuradan U S D T'yi seçip şuradan max butonuna basıyorum. Evet, o da gerçekleşti. Şimdi farm alanına getirip stake alanına confirm butonuna basıyorum. Bu gerçekleşmedi. Bunu ben de yazacağım. E siz de bu şekilde takip edebilirsiniz. Hatta şuradaki formu doldurduktan sonra gelen testnet tokenlarıyla da yaptıktan sonra deniyor olacağım. Bu videoda dört beş tane testnet'e katılarak işlem yapmaya çalıştık. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.